Roblox'tan herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Speed Tycoon oyundayız. İlk başta böyle bir kaykayla başladık, görüyor musunuz? Sonra yavaş yavaş farklı objeleri satın alacağız. Mesela şu 60'lık bu şeyi aldık. Bunun adı neydi ya? Unuttum valla. Neyse. Artı 3 3 para veriyor artık. 180'e scooter da alabiliriz. Woo, daha hızlı gidiyor, daha hızlı gidiyor. Bir şekil şukul yapalım mı? Şuradan bir şekil şukul yapalım. Hop. Aa, çıkamadık vallahi, dur. O zaman şimdi 1600 paramız var. Ne alabiliriz? Kart kutusu mu? Ana kutuya bak. <laughs> Vallahi komik oldu yani, dur. Hop şöyle gidiyoruz şöyle. Hemen hemen paraşüt sakın alma. Yukarı. Bu ne lan? Bomba var. Dur şu bomba. Aa, bomba patladı. Bomba patladı, bu bizi fırlatıyor mu? Oo, güzel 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 güzel. Şimdi buradan bir tane paraşüt alabiliriz ya da Uhu, o ne? Ana şuna gidiyorduk az kalsın ha. Dur bakayım bir daha bir daha bir deneyelim. Hop geldik. Bir şeye gidebilecek miyim? Onu birisi mi kullanıyor? Galiba birisi kullanıyor. Geliyorum. Gelemedim. Gelemedim buralar. Ne kadar? 1500 paramız oldu. Aa bak yine o bombadan. Şu bombaya bir yaklaşmak istiyorum. Ana patladı. Vay vay vay, demek zarar veriyormuş. Tamam. Şimdi paramızla yeni bir şeyler alabiliriz. Artı 18 18 para geliyor artık. Scooter aldık. Kart aldık. Uçan halı. Uçan halı. Woo. Uçan halı güzelmiş ya. 33 para, 38 para veriyor. Güzel, gayet güzel. Ama biz daha da iyi bir şeyler alabiliriz diye tahmin ediyorum. Tahmin etmek. 4000'e devir tahtası. Bundan alabiliriz 4000'e. Ondan alalım mı yoksa alışveriş arabası mı? Tuvalet. <laughs> Tuvalet 20.000. Tuvalet de güzelmiş ha. Şununla şimdi şöyle bir şuraya çıkalım. Bir dakika dur, geliyorum. Şuradan çemberden geçtik. Bu top nereye fırlatıyor bizi? Oo, işte şimdi gerçekten uçtuk. Oo. Lan balonun içindeyiz ha. Buradan şuraya. Buna girdik. Kimin bu? Devriliyor mu bu? Ne yapıyor? Ana neyse. Buradan da şeyler, petler var. Aa, bir tane ücretsiz bir pet alalım. Ücretsiz ne aldık? Ekipmanımızda mı? Nerede petimiz? Yok. Şunu bir çıkartalım bir, nerede? Heh, bir dakika şunu boşaltalım, bir çıkartalım. Çıkartmadım bunu. Ha tamam. Boşalt. Tamam şimdi şu pedi almak istiyorum. Vermedi. Enteresan. Burada da aa şey bu. Pardon pardon, kaldırmış o ya. Tamam tamam, kaldırmış o. Neyse şimdilik birazcık para yapalım. Oo, adam Spider-Man olmuş. Yeni kaykayım nasıl buralar? Şöyle uçuyor, havalı bir şey böyle, gayet güzel. Golf toplarına çarpalım. Hop geliyorum. Bunları deviremiyoruz mu? Deviremiyoruz galiba. Aa dur dur, şu bombayı buraya yollamaya çalışacağım. Dur bakalım, yapabilirsem eğer bombayla bir şeyler yapacağım şu. Hop fırlattık vallahi, dur. Allah kaçın kaçın, bomba geliyor. Bomba geliyor. 6 saniye, 5 saniye, hadi. Şu bowling toplarına git. 4 saniye, 3 saniye, hadi hadi, başarabileceğim, başaracağım, başarmalıyım. Oba. <laughs> Hepsini devirdim buralar, çok iyi oldu ya. 20 binimiz oldu buralar. Şu tuvaleti almak istiyorum. Oba.
<laughs> Selam. Buradan şöyle gidelim bakalım. Hop. Şöyle yukarı uçalım bir. Geliyorum. Oba. Buradan şöyle paraşütü kullanamıyoruz mu ya? Paraşütü nasıl kullanacağız? Dur bir dakika, dur. Tekrar bir deneyelim. Hop, tekrar geliyorum. Paraşüt alalım. Paraşüt var diyor. Aa, <laughs> paraşütle uçan bir Novobo görüyorsunuz. Tuvalete binmiş, oturmuş ve paraşütle uçuyor. Novo'cum neler yapıyorsun böyle bir tanem, ne yapıyorsun? Bu sakat işler vallahi bak. Yaptığın şeyler birazcık garip he. Dur şimdi buraya inelim. Şuraya bir acil biniş yapıyoruz. Paraşütü kapattık. Topları bırak diyor. Ne topu bu? Ana, üçlü top geliyor. Uuu, geliyor. Ha, tamam, yukarı çıkmaya çalışanlara top atıyor bu. Güzel. Burada ne yapıyoruz şimdi? Aa, güzel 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 güzel. Aa, futbol topu. Bununla şey yapalım. Aa, top oynayalım dur. Bunu delikten geçirebilecek miyiz? Gel bakayım. Hop, gidiyor. Vallahi gitti. Bu neymiş? Blokları sıfırla. Bu bloklar ne böyle ya? Hop, devriliyor. <laughs> Abi çok güzel gerçekten. Şimdi gidelim şeye gidelim. Nereye gidelim? Şu yeni ekipmana bakalım bir, tuvaletten sonraki ne kadarmış? Tuvalet, araba. Şey, alışveriş arabası 40.000. 40.000 yaparız çünkü 118 118 geliyor artık. Buralar 96 binimiz oldu. Şimdi bu parayla ne alabiliriz biliyor musun? Şuradan araba, alışveriş arabası alabiliyoruz. <laughs> Aa, bu da bayağı bir hızlandı ha. Para artık 198 198 geliyor. Güzel, şurayı yapabiliyoruz mu şu parkuru? Hop, hala yapamıyoruz ya. Hala yapamıyoruz ama yapacağız. Az kaldı. Bir daha bir deneyeyim, şöyle bir hızlanayım. Oo, geliyor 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 geliyor. Aa, ana bayağı bir uçtu. Balona giremedik be, balona giremedik. Şimdi 60 binimiz var. 100 bine yeni aracı alacağız. O araçta şurada bakın. Bulut. Bulut alacağız. 100 bine bulut alacağız. Hemen olur diye tahmin ediyorum o da. Şöyle bir fırlatalım kendimizi. Hop. Paraşüt. Paraşütle iniyorum. Aa, bu şeylere çarpacağım bak. Dur bir dakika, şöyle bir geleyim. Tamam şimdi. Aa, bırak paraşütü, bırak paraşütü Novo. Aa, bir daha aç, bir daha. Hop. <laughs> Hadi bir daha. Güzel oldu, güzel. Vallahi güzel oldu buralar. 100 binimiz de oldu. Şu bulutu da alalım bakalım. Bulutta geziyoruz. Bulut da güzel. 200 bine yeni aracımızı alacağız. O bayağı bir havalı. Şöyle jet tahtası. Bulut bayağı bir iyi. Şöyle bir hızına bir bakalım şunun bir. Şöyle burayı tamamlayabilecek mi? Ana, bunlar şu araba bile tamamlayamıyor ki burayı. Dur bakayım. Bundan bir inelim şöyle bir. Nerede bulutumuz? Heh. Bunu boşaltalım. Tamam. Aa, hızlı gitmiyor hala. Hızlı gitmiyor. O zaman bulutu takalım geri. Geri tak. Geri tak. Şuradan 298 298 paramız gelsin buralar. Bu arada şuradan ninja'ya dönüşebiliyormuşuz ha, 20 bine. Dur bakayım, bak şurada 20 bine ninja'ya dönüşelim. Parada bir artma var mı? Yok. Parada bir artma yok ama ninja olduk buralar. Şöyle şunu bir inelim bakalım şundan bir. Heh, şu kutuyu takalım. Tamam, kutuyu taktık. Ninja kutu oldu bak, görüyor musun? Ninja kutu olduk buralar. Uuu, güzel oldu vallahi, dur dur. Buradan eski halimize şöyle mi dönüyoruz? Şuradan eski halimize bu şekilde dönüyoruz buralar. 200 binim oldu. 200 bine şu jet tahtasını alıyorum. Uuu, jet tahtası 418 418 veriyor artık var ya, güzel oldu yani. Bir sonraki ne kadarmış ya?
Bayağı zorlaşmaya başladı artık he. 300 bin ha, 300 bin olur. 500 bin de olur. 11, sonraki 11 milyon mu şaka mı yapıyorsun? 11 milyon değildir ya. Bu neymiş? Helikopter 20 milyon. 20 milyon helikopter. Tamam. Bu olur yani. Bu işi hallederiz bunu. Sonra buradan başlıyor. Tamam. Oo, jet tahtası. Bunlar ne? Golf arabaları var ha. Görüyor musun? Adam parayı basmış, golf arabasını almış. Hop, şöyle bir uçalım şuraya. Allah, çok uçtuk. Çok uçtuk. Bu jet tahtası şey yapmıyor mu ya? Uçmuyor mu? Ben direkt karşıya geçemedim. Dur bir daha. Hadi bir daha. Şuradan zıplayayım dur. Ana gökkuşağı. Gökkuşağı bir tane şey var. Paraşüt var orada. Dur dur dur. Dur geliyorum, o paraşütü ben alacağım. Dur. Çeki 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 çeki, ne var? Ana para geldi. Paraşütten para geldi. Tamam, buradan şöyle gidelim. Hop. Buradan şöyle. Yok, olmuyor olmuyor. Demek ki paraşüt o seviyeden açılmıyor buralar. Ya da paraşütümüz bitti. Woo, güzel. Güzel güzel güzel. Bu jet tahtasını, jet surf tahtasını da sevdim vallahi. Güzel oldu. Şey ne kadarmış? 500 bine Superman olabiliyorum he. Keşke şu karakterlere dönüştüğün zaman da gelen para artsa. Buralara bakın, şurada ne var? Küçük sevimli bir pedim var. Nasıl aldım pedi biliyor musunuz? 10K likes yazıyorsunuz şu ödül koduna. Şöyle 10K likes. Likes diyorsunuz tabii büyük harflerle. Ve bu pedi veriyor. Şimdi 300 binlik yeni şeyimizi alacağız. Nerede bu? Ana, bu motoru aldım. Onu bayağı da havalıymış ya. Uuu, şimşek gibi gidiyor. 568 568 geliyor artık brolar. Şuraya geçebilir miyiz artık? Hadi bakalım geçelim. Hop. Aa, çok az kaldı. Çok az kaldı. Neredeyse geçiyorduk yani. Neredeyse. 500 binimiz oldu brolar. Hemen şu bebek arabasını almak istiyorum. 500 binlik bebek arabası. <laughs> Merhaba. Şöyle gidelim bakalım. Hop, şey yapacağım. Şurada bombamız var mı? Blokları sıfırla diye bomba burada bir yerde çıkıyor yani. Dur. Çıksın bir şey yapacağım. Şöyle güzel bir şaka yapacağım. Ah, geldi mi bomba? Dur. Aa geldi, vallahi geldi. Bunu şöyle birilerine yollayalım. Gel bakayım bombacığım. Gidiyor vallahi gidiyor, gel. Fırlat. Oba. <laughs> Şimdi orada kaç kişi gitti. Ho! Şunların hepsi gitti buralar. Vallahi efsane olur. Anam şu bize çarpıyor. Buradan şöyle çıkarsak şu balona gidebilir miyiz? Hop geliyorum. Gelemedim. Gelemedim. Aa gene bomba çıktı. Dur bir dakika dur. Efsane bir şey yapacağım. Dur, aklıma bir şey geldi. Şimdi şu bombayı şöyle koy. Tamam mı? Niye fırlatmıyor bu? Heh tamam, fırlattı. Hop anam, ama hadi bomba gidecek. Planladığım şey olmayacak. Aa, dur geliyorum şimdi. Allah gitti bomba lan. Vallahi gitti. Şuradan paraşütle bebek arabasıyla bir atlayalım. No baba. Brolar bir sonraki aracı da alacağız. Bir sonraki araç da 700 bindi galiba değil mi? 700 bin olması lazım. Şuradan şöyle yakından bir bakalım bir. Hop iniyoruz. O da ne? Şöyle golf arabası 700 bin. 700 bine golf arabasını da alacağım sizler için brolar. Sırada 700 binlik şu golf arabası var. Oo, Artık bin bin para veriyor yani. Golf arabası da çok havalıymış. Anam lan devrildik lan. Ha, flip yapabiliyoruz, tamam, çevirebiliyoruz, takla attırabiliyoruz. Bombaya doğru gidelim bakalım. Bomba, bu bomba çok hoşuma gidiyor. Hop, hadi süreyi başlattık, kaç saniyesi kaldı? Ha, bu süresi başlamadı bunun. Niye başlamadı? Ana, anlamadım ki. Dur bakayım. Gel bakayım bomba, dur. Ters yöne gidiyorsun. Dur, dur oraya gitme dur. Dur oraya gitme dur. Ne yapıyorsun sen? Bak şuna sağdan soldan çarpmaya çalışıyorum. Bombayı aktif edemedik ya. Bu bomba niye böyle? Bozuk bomba yapmışlar. Dur nereye gidiyorsun? Dur oraya gitme. Oraya gitme canım benim, dur. Anam dur. Tamam şöyle flip yapalım. Tamam. Şimdi gel sen. Gel. Acaba bu arabalara bomba etki etmiyor mu? Öyle niye etmesin ki, saçma. Neyse şu arabayı tekrardan şöyle götürelim. 1 milyon, bir sonraki araba 1 milyon baya, ooo birisi uzay UFO almış ha. Ana amma da havalı vallahi, uçuyorlar. Dur bakayım şöyle hop, geliyoruz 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 göz golf arabasıyla getiriyorum vallahi. Bombayı, bu bombayı patlatacağım. Anam ben tek fırladım. Niye öyle oldu? Arabam gitti. O zaman şöyle dokunayım. Ha bak, benim temas etmem gerekiyormuş tabi. Şeyle, arabayla, golf arabasıyla temas edemedim bombaya. O da patlamadı. Neyse buralar şuradan bir çıkmayı deneyelim. Hop. Çıkamadı. Aa çıktı. Ne oldu lan? Uçtum bir anda. Şu hediye kutusunu almak istiyorum. Alayım. Yani bundan fazla bir şey vermiyor ki. 1 milyon yapalım da şu spor arabasını alırım he. Vallahi güzel bir şeye benziyor. Benim tavşan nerede ya? Tavşan nerede bizim tavşan? Heh burada. Takıldı gözüküyor. Vallahi gitmiş bu. Gözükmüyor şu anda. Neyse. 1 milyon biriktirelim buralar. Evet arkadaşlar, 2 milyona yakın paramız var. Bu parayla şimdi ilk başta bir Süpermen olacağım. Nerede bu? Heh. Süpermen 500 bin istiyor. Süpermen olacağım ve bir tane yarış arabasını satın alacağım. Nerede o da? Yarış arabamızda. Ha bak 1.45'e Formula 1 arabası alabiliyorum ha. Lan şimdi olur bu. Dur olsun bari Formula 1 arabası alayım, daha güzel. Ve 1,5 milyon oldu buralar. Şöyle Formula 1 arabasını aldım. Ana Süpermen Formula 1 aracında. Woo, çok iyi gidiyor lan bu. Süper gidiyor vallahi. <laughs> Arabayı şöyle bir düzeltelim. Devam devam devam. Wow, fırlayınca ama arabadan indiriyor ya. O kötüdür. Gene alırız. Sorun değil. Sonuçta satın aldık değil mi? Değil mi brolar? Evet brolar. Nerede bizim Formula 1 aracımız? Porsche 1 milyon 10 bin diyor. Ana bunlar çok farklı şeyler ha. Lan Formula 1 aracımızı aldık. Aracımızı aldık buralar. Şöyle devam edelim. Şu flipi yapabilecek miyiz? Şuradan tur atabilecek miyiz? Onu çok merak ediyorum. Onu deneyeceğim. Ha şurayı bak. Yani felaket hızlı gidiyor. Kontrol etmekte zorlanıyorum. Formula 1 aracı gerçekten çok hızlı buralar. Çok çok hızlı hem de. Şöyle dön. Anam çarpmayın bana. Bana çarpmayın, gözünüzü seveyim. Hadi. Hadi oğlum şöyle bir dön. Şöyle. Hop. Yani yapamıyorum ki ya valla. Yapamıyoruz buralar. Çok hızlı gidiyorum. Kontrolü sağlayamıyorum. Şu bombadan kurtulalım. Allah. Bir sonraki araba ne kadardı? Şu zaten şu andaki arabamız yani şey yani güzel. Hop şöyle bir inelim. Bir sonraki araba Porsche.
Spor arabası var 1 milyona. Porsche var. Bir de G sınıfı, G sınıfı araba var. Güzel güzel, hepsi güzel, hepsi güzel. Ana, vallahi bak şurada Nissan Skyline var. Bayağı bir araç var ya. Bunları zaten hepsini aldık. Değil mi? Şurada 10 milyonluklar var. Güzel oldu, güzel oldu. Formula 1 arabasını da aldık. Ana güzel oldu vallahi. Bugün sizlerle Super Speed Tycoon oynadık. Gerçekten çok keyifli yani şu uzay aracını çok merak ediyorum ama zaten video çok uzun olmasın buralar. Ama isterseniz bu oyuna devam ederse şu uzay aracını da sizler için satın alırım. Nerede? Ha şurada. 17 milyona zaten 2 milyon yaptık yani 17 milyon yapması çok zor değil. İsterseniz yaparım buralar. Yeter ki siz isteyin. Şimdilik size veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.